Türkiye'de enflasyon neden düşmüyor? Ekonomi neden kötü? Bu konularda daha önce e, e, konuşmuştum, bahsetmiştim, videolarım var. Burada daha değişik bir açıdan anlatmaya çalışacağım. Bakın, Türkiye'de şu anda faizler yüzde elli. Bu ne demek? O diplomasız soytarı yalancı Tayyip Erdoğan şu anda ülkeyi korsan bir şekilde yönetiyor. Dedi ki faiz sebep, enflasyon sonuç. Şimdi birçok ekonomistler dedi ki öyle şey mi olur, öyle saçmalık mı olur? Ben dedim ki evet doğru. Söylediği doğru. Şimdi şunu karıştırmamanız gerekiyor. E, gelişmiş ülkelerdeki e, faizle bu bizim gibi gelişmekte olan ülkelerdeki astronomik faizler arasında fark var. İkisi ayrı ayrı kategoriler. İkisini aynı kefeye koyamazsınız. İkisi, iki faizin de amacı onlar farklı şekilde kullanıyor. Türk mesela üçüncü dünya ülkelerinde bu şekilde astronomik faizler farklı amaçlarla kullanılıyor. İkisini aynı kefeye koymak gerekiyor. Bu sebeple faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Bunu diyen soytarı daha sonra çıktı dedi ki seçimden önce bir daha benim dönemimde faiz artışı olmayacak dedi. Seçimden sonra faizleri patlattı, yüzde elli yaptı. Öyle bir soytarı yalancı. Ve bu soytarı yalancı, dinsiz imansız Tayyip Erdoğan ne yaptı? Faiz ekonomisiyle faizle faiz tapınakları yaptı. Ne yaptı? Çamlıca'ya faiz tapınağı yaptı. Taksim'e faiz tapınağı yaptı. O camilerde sözde cami ama onlar faiz tapınağı. O camilerde tapınanlar faiz tanrısına tapınanlardır. Bunların Müslümanlıkla hiçbir alakası olamaz. Bakın, faiz ekonomisiyle yönetilen ülkede faiz gelirleriyle, faiz ödemenle bu şekilde yürüyen ekonomilerde cami yapamaz. Bırak halk yapsın. Alın teriyle kazandığı parayla yapsın.
Senin yaptığın ne? Gösteriş. Senin yaptığın ne? Faiz tanrısına tapınak yapıyorsun. Oralarda ibadet edilmez. Bakın gitmeyin oralara. Biz dedik ki o tapınakları yıkacağız. O tapınakları, minarelerini yıkın, kerhane olarak kullanın, daha hayırlıdır. O kadar ağır konuşuyorum. Bu tapınakları yıkacağız. Bu tapınakları yıkmadan, bu faiz tapınaklarını yıkmadan memlekete bereket gelmez. Bakın şimdi faizler yüzde elli. Şimdi siz Türkiye'de üretilen bir ürün alıyorsunuz. Türkiye'de üretilmiş, aynı zamanda yurt dışına da ihraç ediliyor. Diyelim ki siz beş liraya alıyorsunuz. Pardon. Bu ürünü efendim, bu ürünü ürün, ürüne ürün Avrupa'da beş liraya satılıyor. Türkiye'de üretilen ürün Avrupa'da ihraç ediliyor. Avrupa'da beş liraya satılıyor. Reel olarak düşünüyoruz. Aynı ürün Türkiye'de diyelim beş liraya satılması gerekirken sen bu ürünü yedi buçuk liraya alıyorsun. Ya nasıl oluyorsun? Senin, senin ülkende üretilen ürün için ürün, ürün için sen bu işi korsanlara para ödüyorsun. O ürünü tüketmek için. Senden komisyon alıyorlar. Kendi ülkende üretilen ürünü tüketmen için senden ekstradan para alıyorlar. Yani yüzde elli faiz budur. Ne yapıyor? Almanya'da beş liraya satılıyor. Sen yedi buçuk liraya tüketiyorsun ürünü kendi ülkende, kendi üretilen ülkende. Neden? Çünkü bu faizi sen ödüyorsun. Tayyip Erdoğan ödemiyor. İşte pahalılık da buradan geliyor. Şimdi girişimci şöyle düşünüyor. Diyelim bir yatırım yaptı. Diyelim bakkal dükkanı. yüz bin liralık mal koydu bakkal dükkanına. Bir aldı yüz bin lira. Şimdi diyor ki bu bakkal dükkanına diyor ben diyor yüz bin lira para yatırdım. Eğer ben diyor bu bakkal dükkanına bu parayı yatırmasaydım, faize koysaydım sene sonunda param yüz elli bin lira olacak. Değil mi?
İşte o aradaki farkı da adam yüz bin liralık mal ya koymuş ama elli bin lira benim zararım oluyor diyor. Burada malı tuttuğum için diyor. Yapmış olduğu yüz bin liralık yatırımı yüz elli bin lira üzerinden hesaplıyor. Bir yıl sonra bir yıl için maliyetlerini ona göre hesaplıyor ve bu yükü de tüketicinin üstüne yıkıyor. Peki ne olsaydı şimdi bu yüzde elli faizi niye veriyorsunuz siz? Paranın değerini yüksek tutmak için. Paranın değerini dövize karşı e, paranın değerinin kaybolmaması için yüzde elli bu açıktır. Açığı finanse etmek için kullanılıyor bu faiz. yüzde elli sen para ödüyorsun. Peki bunu ne yapsaydı? Faizi arttırmıyoruz biz arkadaş. Faiz sıfır veya yüzde bir veya dünya standartlarında aynı dünya gelişmiş ülkelerin faizi ne kadarsa o seviyelerde tutsa ne olurdu? Diyelim dolar kırk liraysa yüz elli lira olur. Değil mi? Ama şimdi girişimci o zaman nasıl düşünüyor biliyor musunuz? Şimdi diyor ki ben diyor bu diyor dükkana diyor diyelim yüz bin lira para yatırdım. Bir yıl sonra diyor doların değeri diyor şu kadar diyor. Doların değeri diyelim kırk liraysa yüz lira olacak diyor. Ama size buradan efendim tüketicinin üstüne bir yük bindirmiyor. O şöyle düşünüyor girişimci. Ben diyor yüz bin lira yatırdım ama faiz yok. Ee, sene sonunda diyor ki dolar diyor yüz lira olacak diyor. Ama dolara göre diyor bu, bunun fiyatı da diyor tamam mı? yüz bin lira yatırdım ama diyor zaten diyor artacak diyor. O yüzden maliyeti hesaplarken yani ben diyor paramı dolara yatırsam diyor dolar artacak. Bu diyor mala yatırdım diyor malın fiyatı da artacak diyor. Mal diyor ben kaybetmiyorum diyor. Tamam mı? Onun yükünü tüketicinin üstüne bindirmiyor. Ben diyor paramı yatırdım diyor. Burada para diyor nasıl bu mal diyor. Bu mal diyor zaten diyor değerleniyor diyor. Yani ben bir şey kaybetmiyorum diyor.
İşte faiz olduğunda diyor ki ben buraya yüz bin lira yatırdım. Sene sonunda yüz elli bin lira olacak. Ben o zaman bunu maliyetimi yüz elli bin liradan hesaplamak zorundayım. İşte fiyatların yüksekliği bu yüzden kaynaklanıyor. Ne yapmak gerekiyor? Faizden vazgeçmek gerekiyor. Faizi bırakmak gerekiyor. Faiz tapınaklarını, Camlica faiz tapınağını, Taksim ta- faiz tapınağını yıkmak gerekiyor. Dinamitle yıkmak gerekiyor ki bir daha soytarılar, korsanlar gelip faiz ekonomisiyle tapınak yapmasınlar, faize başvurmasınlar.